Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Rus serverine, Lesta servere gelen yeni güncelleme ile alakalı. Yeni on bir seviye tankları göstereceğim ve hareket görevlerini göstereceğim. Hareket görevlerini yaptıktan sonra bize verilecek olan dört tane yeni tankı göstereceğim. dört dediğime bakmayın, aslında üçü gözüküyor. dördüncü tank hala meçhul. Çift namlulu bir ağır ama hala gösterilmiyor. Çoğunuz zaten on bir seviye tankları görmüşsünüzdür TikTok'ta, YouTube'da vesaire, internette. Ee, bu videoyu attıktan sonra, e, bugün veya yarın on bir seviye ile maçlara gireceğim ve bunu, e, canlı veya işte böyle paylaştığım gibi paylaşacağım video halinde, oynanış videosunu. Öncelikle hareket görevlerini geçmek, göstermek istiyorum. İlk tankımız A R M T tankı. Avrupa serverinde beş seviye avcı olan bir tank bu. Burada light olarak önümüze çıkıyor. İkinci görev tankımız T F iki Clark. Bir Amerikan tar-, Amerikan ağır tankı. Üçüncü de zaten bunu da, e, Avrupa serverinden görmüşsünüzdür. Armored Patrol'da, WoT Express'te vesaire. Project Murat. Bizim, bizimkinin ismi Çar Murat. Bizde dokuz seviye, burada on seviye. İşte görevler bu şekilde. İşte bölünüyor. Aynı diğer görevlerdeki gibi. Mesela birinci göreve bakıyoruz. beş yüz, beş yüz, e, bloke tut diyor. Mesela birinci görev çok, e, kolay. İkinci göreve bakıyoruz mesela. üç kez, e, blok, blok et. Yani hasar değil de bu sefer üç kez bloke et diyor mesela. Üçüncüye geçtiğimizde işte kırk tane ağır tanka hasar ver. İşte böyle görevler böyle. Tanka geçtiğimiz zaman tank büyük bir tank. Şarjörlü bir tank. Gizliliği o kadar da güçlü bir tank değil. otuz sekiz saniye yüklüyor tank. yirmi bir tane mermi tutuyor. Ve her, e, üç şarjörden ibaret. Tarmile gibi. E, her şarjöründe de yedi tane mermi var. Mermi geçiş arası sıfır nokta otuz üç saniye. Bir tane mermimiz zaten gördüğünüz gibi doksan hasar veriyor. Gold mermimiz kaç deliyor? yüz yetmiş ve heat mi, upzer mı? Evet, heat mermi. Gold mermimiz, altın mermimiz heat. Zırh zaten bu tankta yok.
Eğim gördüğünüz gibi eksi on beş. Çok acayip eğimi var. <clears throat> Taret dönüş hızı iyi, gayet iyi. sıfır otuz altı light için iyi. Zaten bununla doksan hasar veren light'la, şarjörlü light'la işte snipe yapmazsınız. Bazı light'larda demez, e, demet için oynanıyor da Alman light'larında vesaire, Rus, Rus light'larında. Hızı yetmiş, maksimum hızı yetmiş. Dönüş hızı elli iki. Yani eğlenceli bir tank olacak bu. Bunun da açtıktan sonra, aldıktan sonra bunun da oynanış videosunu çekip göstereceğim. Zaten benden önce bunu blogerler, Rus yayıncılar paylaşır da işte Rusça konuşan birinden, İngilizce konuşan birinden izlemek ayrı, Türkçe, işte Azerbaycan'da Türkçe, Türkçe konuşan birinden iz-, izlemesi bir ayrı olur dedim. O yüzden yani hepsini bir bir çekiyorum. İkinci tankımıza geçtiğimizde bunun görevlerine bir göz gezdirelim. Bunda da neredeyse aynı görevler. Birinci görevimiz otuz beş kez ağır tanka hasar ver diyor vesaire. Tankımız bu. Alev atan ağır Amerikan tankı. dört paletli ve çifte palet gördüğünüz gibi. Mermilerimiz bu şekilde. on hasar veriyor. yetmiş deliciliğimiz var. İşte on, dokuz buçuk saniye reload ediyor. Nişan almamız falan gayet iyi. Dağılımı biraz kötü. Zaten bu tankla e, bir mesafe var. iki yüz metreden uzağa vuramıyorsunuz zaten. Karşı karşıyasınız. O yüzden bu dağılım o kadar da e, göze batmıyor. on iki saniye maksimum. on iki mi yoksa on mu? Burada tam e, oynamadığım için alev atan tanklarla fazla tam anlamış değilim. Galiba e, burada on saniye, ha, aynen burada. on saniye aralıkla durmadan sıkarsanız e, taretiniz kilitleniyor. Nam, e, taretiniz değil de namlunuz kilitleniyor ve on saniye mi on, on iki saniye mi öyle bir süre atış edemiyorsunuz. İşte böyle bir tank, yani biraz garip bir tank. Bir Avrupa Wargaming oyuncusu olarak ben biraz garipsedim bunu. Yani benim oynayış tarzıma uygun değil. Zırhı iyi. Yani üç yüz elli taret zırhı var. Küçük bir kupalası var. yüz yirmi de alt, e, gövde zırhı var.
Hız yirmi, hız berbat. Yani bunu alan T üç turboyla falan, mor turboyla oynamalı. Zaten yani dediğim gibi uzak mesafe tankı olmadığı için, yakın mesafe oynadığın için nişancı falan vesaire buna stabilizasyon gerek yok. yirmi çok az buna bence. Görüş mesafesi zaten göstermeye gerek yok ağır tank için. Üçüncü tankımıza geldiğimizde Project Murat. Bunda da otuz yedi kez ağır tanka hasar ver diyor falan. Görevler anlatmaya gerek yok zaten. Esas olan tankları göstermek. Burada nasıl geldiği ve Av-, Avrupa serverinde bu tankların nasıl geldiği. A, e, normal mermimiz A P, A P değil, e, Apçır mermi, E P C R mermi, Gold mermimiz Heat mermi ve tabii ki patlayıcı. iki yüz elli dokuz normal mermi delerken üç yüz otuz heat mermimiz deliyor. üç tane, üç tane şarjörde mermimiz var. Şarjör geçiş süresi, mermi geçiş sü-, süresi üç saniye ve tam dolum yirmi saniye. Buna havalandırma falan kumanya takıldıktan sonra on dokuz, on, işte on sekiz buçuk işte kardeşlikle falan öyle rakamlara ulaşırız. <clears throat> otuz yedi buçuk <clears throat> otuz yedi buçuk taret dönüş hızımız var. Eksi on iki eğimimiz var. Gü-, güzel, güzel bir eğim. Biraz nişan, nişanımızda sıkıntılı. iki nokta yirmi bir ve sıfır otuz altı dağılımımız var. Pek sniper'a yatkın bir tanka benzemedi bu. Zaten Borask'ın büyük hali bu benim fikrimce. iki bin canımız var. Zaten on seviye tank. Normal. yüz seksen alt zırhımız varken iki yüz otuz taret zırhımız var. Bence bir Fransız orta tankına göre güzel bir zırh değeri. Hele hele on, eksi on iki eğilen bir topu varsa. Maksimum hızımız elli. Yerinde dönüş hızı kırk bir. İşte özgül güç falan yedi yüz elli. Gizlenmesi güzel gibi tankın. Bir dakika bunun bir güz-, gizlenmesine bakalım. Hatta hemen bir buna gizlilik verelim. Kardeşlik verelim. beş yüz on altı. beş yüz on altı oldu. Evet, buradan da saha donanımlarından da verdiğimizde altı yüz on beş oluyor. Mesela buna havalandırma verelim. Egzoz verelim ve stabilizasyon verelim. yedi yüz seksen dört, yani hareket etmeyen tanka kırk iki gizlenmemiz oldu.
Yani sıfır otuz üç gayet iyi. Yani bununla zaten çok uzaktan Leopard gibi vesaire Vickers gibi falan oynamazsınız. Ben egzoz tercih ettim. Bazıları işte bu nişan almayı da tercih edebilir. iki daha iyi iyileştiriyor. iki, iki şey otuz üçten otuz bire indiriyor. Görev tanklarımız bunlar. <clears throat> Geçelim on bir seviye tanklara. on bir seviye tank almazdan önce ilk etapta, ilk, e, görevde bizdeki on seviye olan Vickers M K üçü veriyor. Burada sekiz seviye premium tank. Topu aynı Charioteer topu. sekiz seviye avcı olan. iki yüz on deliyor patlayıcımız. İki mermi türü var zaten. Patlayıcımız iki yüz on delip dört yüz seksen ortalama vurarken diğer mermimiz apsır mermi iki yüz elli iki delip üç yüz doksan hasar veriyor. Gördüğünüz gibi eksi on eğim zaten burada da aynı. Biraz <clears throat> şarjör, işte reload'umuz fazla. on üç altmış bir sade tank için pek bir fazla. Nişan, nişangahı çok, e, bence sekiz seviye bir orta tank için fazla. Ama işte beleş. Görev, e, görev geçerek sekiz seviye bir tane tanka sahip oluyorsunuz. Bu zaten çok da üz-, üzerinde durulası değil. İkinci etapta yeni gelen artiler açılıyor. Onları göstereyim size. Ruslar Shturmovik arti diyor buna. Yani hücuma dayalı arti diyelim. Öyle anlayın. Yani zırhlı arti. Uzaktan değil de yakından dövüşen arti. Yani yüz elli iki yüz metre görüş mesafesi var. Bunu kanalımda videosu vardı zaten bunun. Tank gördüğünüz gibi altı seviyesi bu. İşte sekiz seviyesi mesela göstereyim. sekiz seviyesi bu. yirmi üç saniyede bir iki yüz otuz deliyor, dört yüz doksan vuruyor. Heat mermi ve patlayıcı mermi. Patlayıcısı otuz altı delip altı yüz elli vuruyor. on seviyesine geçelim. on seviyesi de gördüğünüz gibi bu. Güzel bir eğimli zırha sahip. iki yüz on zırhı var, bin beş yüz canı var. üç yüz yirmi delip altı yüz elli hasar vuruyor. Yine patlayıcısı elli iki, dokuz yüz hasar. Yani bu tankın olayı ağır tank, ağır tankların vesaire arkasında durup destek atmak. Mermisi çok yavaştır. Mesafesi, görüş mesafesi çok azdır. Ama pozisyonunu buldu mu çok güzel işler çıkartır. O etap ikiyi açtıktan sonra, ikinci bölümü açtıktan sonra bu tankları alabiliyorsunuz. Başlıyorsunuz bunu işte kasmaya ve diğerlerinde açmaya.
Üçüncü etap, şu an benim olduğum üçüncü bölüm bu. Pek fazla bir şey vermiyor. Bir tane kadın mürettebat ve iki D stil veriyor. Ve geldik dördüncü etaba, yani bugün benim alacağım, e, bölüme, on bir seviye tanklara. Tanklarımız şöyle: B Z T yetmiş, Obje iki yüz yetmiş dokuz, gerçek obje, hayattaki prototip olan iki yüz yetmiş dokuz ve M B T B. Bunu Avrupa serverinden biliyordur bazılarınız. Benim en sevdiğim tank B Z T yetmiş burada. Mermi türüne geçecek olursak Gold mermisi yeni mermi türü. Yani, e, delişini görüyorsunuz zaten. iki yüz altmış dokuz A P, üç yüz otuz iki Apçır mermisi. Ben Apçır diyeceğim. Burada Bobs diyorlar. Avrupa dilin, Avrupa sunucusunda o mermiye ne deniyor bilmiyorum. Bobs burada adı. Mermi, e, buradaki yeni gelen mermi türünün olayı şu şekilde. E, size şöyle anlatayım. Mesela tankın uzunluğunu görüyorsunuz. Misal olarak diyorum ki sekiz metre uzunluğu. Siz eğer karşıdaki tank B Z T yetmiş, karşınızdaki B Z T yetmiş size buradan atış yapıp delerse o yeni gelen mermi türü sonuna kadar gidebildiği için, artık tank uzun olduğu için mesela eğer deldiğinizde güzel mesafe kat ettiği için bin elli değil de işte bin üç yüz, bin iki yüz, bin beş yüz öyle hasarlar verir. Yani ortalamanın üzerinde hasar verir. Merminiz ne kadar uzun mesafe kat edebilirse. Yok eğer mesela tareti gördüğünüz gibi taret bu burası sekiz metre ise taret işte dört metre, dört buçuk metredir uzunluğu. İş, işte, işte buradan deldi sizi B Z T yetmiş. Size bin elli, bin yüz, bin iki yüz değil de altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz hasar verecek. Aynı şekilde de yandan delerse altın mermi için geçerli bu. Yeni gelen altın mermi için. O yüzden, e, yeni gelen on bir seviye tanklarda tüm yayıncılar neredeyse içgüdüyü hemen hemen kullanıyor. Ben Lepşa'yı izledim. Lep, Levva yani Lepşa. O da zaten benim mantığımda. Tankı yandan gördüğümü hemen çeviriyor A P mermiye ve A P ile bin elli vuruyor. Normal gold mermiyle yandan vursa beş yüz altı yüz hasar çıkartacak ondan. Gördüğünüz gibi tank zaten aşırı zırhlı. üç yüz on, e, aşağı zırhı varken, e, gövde zırhı varken iki yüz elli taret zırhı var. Taretten yiyor. on seviye tanklar rahatlıkla deliyor. yirmi dört doksan üç gözüküyor ama on dokuz buçuğa, e, on dokuz buçuğa kadar, e, sal, salınabiliyor bunun şeyi. Mor donanımlarla vesaire. Eksi sekiz gayet iyi bir, e, gayet iyi bir değer bence. Nişan alma süresi gayet iyi. Zaten tank fazla hasar verdiği için bu normal.
yüz metredeki dağılımı da görüyorsunuz sıfır otuz sekiz. O da gayet normal. Hatta normalin üstünde bin elli hasar vuran tank için. otuz üç maksimum hızımız, yirmi dokuz taret, e, gövde dönüş hızı ve e, tankların özel yetenekleri var. on bir seviye tankların özel yetenekleri var. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Rusça yazıyor tabi. E, onu kullandınız mı reload süreniz mesela yirmi diyelim. yirmiden yüzde elli, elli bir düşüş yaşıyor. Yani on saniye yüklüyorsunuz. Nişan almanız vesaire işte, e, yüz metredeki dağılımınız falan yüzde, yüzde elli dağılımınız yüzde yetmiş işte nişan almanız falan iyileşiyor. Hareket halindeki nişan almanız yüzde yetmiş iyileşiyor. Taretinizi de e, çevirdiğinizdeki yüzde yetmiş güzelleşiyor. Yani tankınız bir nevi e, şey oluyor, bu ilham vardı ya bu e, kale maçlarında falan. Aynısı, aynısı sanki, sadece bir tık daha iyi iyileştirilmiş versiyonu. Tank bu şekilde. Tank e, çok O P tank şu an. Zaten e, tank neredeyse bin, bin beş yüz, iki bin kişide vardır. E, üç gündür zaten geldi. O yüzden şimdilik bazı, e, bazı on tier maçları atıyor. Herkeste olmadığı için tank. Her takıma iki tane, üç tane işte öyle oluyor. beş altı tane attığı da oluyor. Öyle oluyor. on dört tane on seviye oluyor. Bir tane on bir seviye oluyor. Yani bunu millet aldık, aldıktan sonra e, matchmaking'i düzelteceklerini söylediler zaten Lestalı yetkililer. Diğer iki yüz yetmiş dokuz on bir seviye tankımıza geçelim. Gördüğünüz gibi namı değer iki yüz yetmiş dokuz. Tarelka diyor Ruslar buna. Uzay gemisi. Bunun da mermi türleri A P, yeni gelen apçır, yeni tür apçır ve patlayıcı. Gördüğünüz gibi pek bir olay yok. Gold mermisi kaç deliyordu? üç yüz yirmi altı. iki yüz altmış beş A P delerken üç yüz yirmi altı gold mermisi deliyor. on iki buçuk yükleme süremiz var. Bunu on saniye rahat düşürürüz. Eksi beş eğimi var. Çok kötü bu. Eksi, e, eğim, top eğimi çok kötü. Nişan alma falan zaten yani demeye bir şey gerek yok. Zırhı muazzam zırha sahip. üç yüz otuz gövde zırhı varken üç yüz on taret zırhı var. Kupalası var. Kupaladan rahat yiyor. Yani heat mermi falan rahat giriyor oraya. Apçır sektir, Apçırın sektirdiği oluyor ama heat mermi rahat giriyor. Mesela e, o B Z T yetmiş gold mermisiyle buradan delerse iki yüz yetmiş dokuzu yüz hasar bile vermiyor. Öyle düşünün yani. Demin dediğim gibi yani ne kadar deldiği kısım ne kadar küçükse en minimum hasarı veriyor tank.
Maksimum hız elli beş, geri hızı yirmi, özgül güç falan işte sekiz yüz kırk. Yani iki yüz yetmiş dokuz gibi zırhlı tanka elli beş güzel bir değer. Hatta bunu T üç turbo ile oynuyor Ruslar, Rus yayıncılar. Görüş mesafesi falan demeye gerek yok. Gördüğünüz gibi bunun da kendi yetenekleri var. İşte yüzde yetmiş beş motor gücünüze, e, etki sağlıyor. yüzde yetmiş beş tamir süreni, sürenizi mi diyeyim yoksa tamir yeteneğinizi mi diyeyim, işte onu yüzde yetmiş beş daha iyileştiriyor. Eksi yirmi beş, e, artılardan aldığınız şok has-, şok hasarını, işte şok hasarını mı yoksa şo-, ha, şok zamanını, şok zamanını azaltıyor. Mesela on beş saniye yi-, yiyordunuzsa işte on saniye yiyorsunuz falan. üç saniye, e, eksi üç, işte üç saniye mesela şimdi on iki buçuksa dokuz buçuğa falan yüklüyorsunuz. Şimdi düşünün ki sizin, e, donanımlarınız da var. on saniye ise işte on saniye salmışsanız, düşürmüşseniz yediye düşüyor reloadunuz. Tabi bu, e, belirli bir süreden sonra açılıyor ve belirli bir süre için, e, aktif oluyor. Gördüğünüz gibi zaten yazıyor yirmi saniye. Ve, e, yüz seksen saniyeden sonra da tekrar kullanılabilir. Aynen burada da zaten yazmış. Demin, e, B Z T'de bakmamıştım. Maç boyu iki kere, iki kez kullanılabilir. Yani tank on bir seviyeler şu an O P zaten. Yani diyecek bir şey yok. En son tankımız olan M B T B tankına geçelim. Bunun bu görseli benim bayağı hoşuma gidiyor. Bu tanka geçtiğimizde de A P, yeni hit ve, e, yeni aptır ve patlayıcı mermi görüyorsunuz. dört mermi var şarjöründe. Mermi geçiş, e, süresi iki saniye. otuz iki saniye reloadumuz var. dört yüz yirmi dört yüz yirmi vuruyoruz. iki yüz altmış üç A P, üç yüz yirmi gold mermimiz deliyor. üç, e, on bir tier'de de goldlar aynı. Dediğim gibi M B T B ile M B T B ile bile iki yüz yetmiş dokuzun o taretinden delerseniz hiç hasar vermiş gibi sayılmazsınız zaten ona. sıfır otuz beş, e, dağılımı var. Bir ağır tank için mükemmel bir şey. Biraz, e, nişan alması kötü. iki nokta altmış saniye. Ha, burada iki nokta altmış gösteriyor. Burada iki nokta kırk dokuz gösteriyor. Yani o, oyun bug'a girmiştir, bilmiyorum. Neyse, iki, iki buçuk saniye nişan alıyorsunuz. Burada da sıfır otuz dört gözüküyor. Burada, e, sıfır otuz beş gö-, gözüküyor. Olayı anlamadım, ben çözemedim.
iki yüz e, gövde zırhı varken iki yüz kırk taret zırhı var. Normal yani elli yedi Heavy'nin daha da iyileştirilmiş versiyonu gibi, varyasyonu gibi. Maksimum hızımız altmış, geri hızımız yirmi, otuz altı buçuk dönüş e, hızımız var. Gizlilik, işte görüş mesafesi demeye gerek yok zaten. Ağır tank için dört yüz on. Bunu yükselttikten sonra mürettebat vesaire bu zaten dört yüz altmış dört yüz yetmişi bulur. Ve bunun e, şeyine geldik. E, özelliklerine geldik. on beş saniyede bir, ha, on beş saniye süresi var. on beş saniye e, şeyinizin süresi var, yeteneğinizin. İki kere kullanabiliyorsunuz ve yüz, yüz, dediğim gibi yüz seksen saniyede bir kullandıktan sonra işte yüzde otuz zaten bu işaretlerden gördüğünüz gibi dön-, dönüş, e, sırasında, işte hareket sırasında, taret dönüşü sırasında, e, daha olan dağılımınızı azaltıyor yüzde otuz. E, ve nişan, e, nişan almanızı ve yüz metredeki dağılımınızı falan, e, iyileştiriyor. Bir de mesela otuz saniye iken burada mesela görüyorsunuz otuz buçuk saniyeye yüklüyoruz. Bunu aktifleştirdiğimizde yüzde elli daha hızlı yüklüyoruz ve on beş saniye, yani neredeyse on beş saniyeye yüklüyoruz. Bu da e, muazzam bir şey. Birisiyle teke tek çıktınız diyelim. dört tane mermiyi boşalttınız üzerine bin beş yüz bin altı yüz hasar verdiniz. Hemen ö-, özelliği aktif ederek on beş saniyede yükleyip tekrardan bin beş yüzü adama döşeyebilirsiniz. Bu da böyle. Yani yeni tanklar böyle. Bu on bir seviyeleri almak için, e, yayıncılardan izlediğim kadarıyla, öğrendiğim kadarıyla, e, hesabınızda tüm tankların açık olması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi böyle. Belki de ben, e, yanlış anlamışımdır. Ama yayıncılar yani öyle dedi. Tüm tanklarınız açık olmalı. Ondan sonra on bir seviye tanklar için, e, bu ağaç yolunu yani kasabilirsiniz. Ağaç yolunu gidebilirsiniz. Tüm tanklar olduktan sonra işte istediğiniz bir hattı, mesela, e, K doksan bir hattını bu işaretin üzerine getiriyorsunuz. Sbrossit Vetku, yani ağacı sıfırlaya basıyorsunuz. Geliyor işte her birinden alacağınız puan. Gördüğünüz gibi altı seviyeyle oynadıktan sonra on puan verecek, e, galibiyette. Bir tane galibiyete veriyor. E, ikincide işte yirmi, üçüncüde sekiz seviye olan da otuz beş, elli beş, seksen. E, bunu İşte, e, bunu, bunu sıfırlayandan sonra gördüğünüz gibi bak, e, yazıyor. Garajda yok, garajda yok, garajda yok, garajda yok ve K doksan bir var. Mesela, e, K doksan birde yazıyor ki üç buçuk milyon, yani gümüşünü veriyor ve K doksan birin üzerinde ne takılıysa, işte ister K R olsun, ister bileşen olsun, ister mor donanım olsun, hepsini ücretsiz şek-, şekilde söküp depoya yolluyor. İşte bunu il-, ileriyi basarsanız hepsi sıfırlanacak ve yeniden, e, at-, atmak zorunda kalacaksınız. Mesela T otuz dört ile T otuz dördü alıp, yani serbest deneyiminiz yoksa T otuz dördü alacaksınız. İşte yirmi beş bin, yirmi dört, yirmi dört bin, işte otuz bin, ne, her ne kadarsa kasacaksınız. A kırk üçü alacaksınız. Galibiyet al, onunla galibiyet aldıktan sonra işte buraya, e, puan gelecek, on puan gelecek. Sonra A kırk üç ile maçlar yapıp A kırk dördü atacaksınız. İşte böyle. Yani serbestiniz varsa, serbestiniz ve gümüşünüz varsa ne güzel. Hemen takır takır basıp alacaksınız. Ama işte yoksa yavaş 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 yavaş. O yüzden ben, e, videomda diyordum ki yeni başlayan oyuncu veya ortalama bir oyuncu, e, on se-, on bir seviye almak için aylar yıllar, e, sarf edecek. Mesela gördüğünüz gibi ben yedi yüz beş A, e, şeyini sıfırladım. E, ve tekrardan satın aldım. Serbest deneyim ve, e, güm-, gümüşüm olduğu için. E, zaten görüyorsunuz dördüncü etaptayım. dördüncü bölümdeyim. altı yüz otuz, sekiz yüz olduktan sonra on bir seviye tankı alabileceğim. Yani Lesta sonunda görev tanklarını getirdi. on bir seviyelerden bazı insanlar, e, hoşnut, hoşnut, bazıları işte istemiyor. Ala eli çatmadığı için, eli ulaşamadığı için hesabı yeni yeni veya işte hesapta yeterince deneyimi, altını, işte gümüşü yok vesaire. Ben iki yüz yetmiş dokuz, yani o on bir tier bir tane tank için iki milyon üç yüz bin, e, küsür serbest deneyim, elli milyon küsür gümüş harcadım ve harcamaya devam ediyorum. Bu daha bir tane, e, on bir tier, on bir seviye tank. Daha iki tanesini almak için kaç milyonlarca gümüş harcamam gerek, se-, e, serbest deneyim harcamam gerek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım V G yeni tankları, yeni görev tanklarını, yeni, yeni hareket, harekat görevlerini, tanklarını getirir. En kısa zamanda getirir. <clears throat> Eylül ayından da daha hızlı bir şekilde getirir.
Yani ben açıkçası V G'nin e, videosundan sonra Eylül ayını bekliyorum. Eylül'de bakalım ya V G arşa çıkartacak oyununu ya da resmen bir çöp olduğunu herkese ispatlayacak. Bakalım, yani tabii ki gönül ister ki Wargaming buradan da daha iyi tanklar getirsin, daha iyi görevler getirsin vesaire vesaire. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir, tanklar hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan bir soru, bir şey olursa yorum atmaktan çekinmeyin. Videoyu da beğen, beğenirseniz, severseniz bir beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Yeni on bir tier videom saatler sonra yayında. Görüşürüz.